Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sloganı "Sana söz" olan yedili koalisyonun Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, hiçbir sözünü tutmadı, yerel seçimde kimse işini kaybetmeyecek diye söz verdi, sadece İ B B on beş bin kişiyi attı. Sana söz sloganıyla seçim kampanyasını başlatan Kılıçdaroğlu, tutmadığı vaatleriyle bir kez daha gündeme geldi. Kimseyi işten çıkarmayacağım, dedi, on beş bin kişiyi işinden etti. Bedava traktör yalanı unutulmadı. Ücretsiz olacak denilen öğrenci ulaşımına ise yüzde dört yüz zam geldi. Sana söz sloganıyla seçim kampanyasını başlatan Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, lafta kalan vaatleriyle bir kez daha gündeme geldi. Çiftçilere bedava traktörden öğrencilere ücretsiz ulaşıma kadar pek çok söz veren Kılıçdaroğlu ve partisi, sözlerinin hiçbirini yerine getirmedi. iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesinde de Kılıçdaroğlu, kazanacakları belediyelerde hiç kimsenin işten çıkarılmayacağı yönünde namus sözü verdi. Seçim sonrası sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işinden olan işçi sayısı on beş bini aştı. Protesto için C H P Genel Merkezi önüne gelen birçok mağdurla da görüşeceğini belirten Kılıçdaroğlu, bu sözünü de tutmadı. Aynı dönemde C H P'nin resmi hesabından paylaşılan bir videoda, C H P'nin tüm belediyelerinde öğrenciler için toplu ulaşımın ücretsiz olacağı sözü verildi. C H P'nin kazandığı İstanbul'da öğrenciler için toplu ulaşım ücretine üç sene içinde yüzde dört yüze yakın zam geldi. C H P'nin meşhur yalanlarından biri de kazanılan tüm belediyelerde her çiftçiye bedava traktör olarak hafızalara kazındı. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in, "İnanamayacaksınız ama C H P'den her çiftçiye bedava traktör" sözü gündem oldu. Seçim sonrası, nerede bu traktörler sorusuna yanıt veren Özel, çarpıcı olsun diye yapmıştık, diyerek skandal bir savunmaya imza attı.